Valla yani gördüğüm görüntülerde evet kesinlikle bilerek yapmadığı aşikar ama ondan sonra yani biraz dikkat etmesi de lazım ya yarışmacıların böyle şeylerde. Alet edevat kullanırken işte bazen sevinçlerde falan da atıyorlar böyle bir şey. Bir gün Allah korusun birinin başına bir şey gelecek. Bir sakatlık çıkacak. Yani özürler de yetmeyecek bu sefer. Yani orada yani gerçekten çok dikkat etmesi lazım yarışmacılar. Tamam kız burada özür diliyor. Özürünü diliyor. Ama hemen olayı algı yaratmayına falan da çeviriyor. Yani <laughs> böyle olaylarda hep özür dilemek lazım. Çünkü bir hata yapmışsın ve onların hiçbir suçu yok. Algı yaratmayına gelmemen lazım. Yani ya özür dilerim arkadaşlar, tamam özür dilerim. Haklısınız, özür dilerim. Uzattılar mı? Ya Dilşah gerçekten özür dilerim. Tamam özür dilerim tamam. Sen böyle yaptıkça oraya affettirsin. Ama sen özür diledikten sonra daha böyle yani 9. 10. saniyeden itibaren algı yaratmayına falan bir de üste çıkmaya çalışırsan deliyordun kafalarını kızların, çocukların oradakilerin yani. O yüzden ben biraz daha böyle hata yapanın daha da alttan alması gerektiği taraftarıyım. Ve asla böyle karşı tarafa hiç ateş püskürmemesi lazım yani. Hep böyle onu şeyle indirmesi lazım yani. Nazikliğiyle indirmesi lazım. Bence öyle olması lazım diye düşünüyorum.
Buyurun Hanzade.
Arkadaş ortamında size sohbet ediyor olsam yorumum çok farklı olurdu. O yüzden de hissettiklerimi nasıl en doğru tanımlarım diye düşünerek bir cümle kurdum. Burada Asena bence rekabetin getirdiği içgüdüsel bir refleksine yenik düşüyor. Yani ayağına çubuk takılmıyor bu arada. O çubuk öyle çok hafif bir çubuk da değil. Yani takıldığı andan sonra bir kenara itme noktasında bir durum değil bu. Çubuğun orada durduğunu görüp üzerinden geçmesi çok daha kısa süre kaybettirecekken onu oradan alıp olayda zaten çift kolla yapılan bir atışın çubuğu o ve gerçekten ağır bir çubuk. İleri doğru fırlatmak çok daha büyük vakit kaybı ve çok ani bir takılma refleksi olduğunu düşünmüyorum bunun. Dolayısıyla ben rekabetçi bir reflekse yenik düştüğü kanısındayım. Ve sonrasında gelen özrü de bu fikrimi destekliyor. Çünkü o özrün aslında yaptığı hamlenin gelen seslerden ve tepkilerden büyüyebileceği kanısına varıp algı yaratmanızı istemiyorum noktasına gelen bir özür. Yani o anda pardon çok affedersiniz gibi bir özür değil. Oyun bittikten sonra gelecek tepkileri baştan <coughs> bastırmak için özür diliyor ama sonra ama yüzümüze geldi vesaire cümlelerine tamam algı yaratmayın artık diyor. Bu özrün sebebi algıyı önlemek, algı yaratılmasını önlemek. Ama o algı eşittir bu olaydaki gerçeklik bence. Yani üzgünüm, ben böyle düşünüyorum.
Buyurun.
Ben de öyle düşünüyorum. Bu şeye benziyor. Merve'nin, elenen Merve'nin kum torbasıyla Ayşe'nin kafasına anlık bir refleksle vurmaya çalışması gibi.
Aynen. Aynen.
Burada haberim yoktu, bilinçsizce yaptım gibi bir şey değil. Oradan bağırdıkları için o da öyle bir hareket yapıyor. Doğru bir davranış değil. Çubuk çünkü birinin gözüne gelir, bir şey olur. Asena'yı kınıyorum.
Yani benim bu sezon Survivor'da gördüğüm en tehlikeli görüntülerden bir tanesi bu. Çünkü kontrol sende değil. Ben istemsizce bir hareket olarak görmüyorum. Çok daha kolay hareketler var. Ön tarafına bırakmak gibi, yavaşça atmak gibi, öbür tarafa sallamak gibi. Yani ya inanılmaz bir şey ya.
Hiç dokunmaya da bilirsin. Üzerinden atla geç.
Çubuğu alıp o tarafa doğru fırlatıyor abi ve fırlatır fırlatmaz da bir de hani hem suçlu hem güçlü durumu var ya. Şimdi mavi takımda tabii amatör yarışmacıların sayısı çok fazla. Sesini çıkartacak insan da yok. Hani orada birkaç tane kafa yarışmacı olsa bu hareketin sonu kavgayla bitebilirdi. Zaten orada birinin yüzüne falan gelmiş olsa hiç konuşmak bile istemiyorum yani. Doğru bir noktaya temas ettin Semih. Benim de aklıma hemen sevgili Merve'nin Ayşe'nin kafasına refleks olarak diyeceğim artık yani vurmak için bir hamle yapması aklıma geldi. Orada bile bir şekilde kontrol sende. Hani şiddetini, şunu bunu her şeyi ayarlayabilecek noktadasın yani.
İşte refleks değil aslında.
O da yani şimdi mesela az önce bir reklamlardan önce biz bir görüntü izledik.
Refleks değil bu arada.
Konseyde çok konuşuldu. Yağmur'la Almeda'nın çekişmesi değil mi? Bana sorarsanız ikili mücadele bir tık aşırıya kaçmış. Çok büyük bir problem var mı desiniz? Çok büyük bir problem yok. Yani Almeda'yı da tenkit edecek bir durum yok orada. Yağmur'u da, çünkü ikisi aynı anda giriyorlar engele ve ikili bir mücadele var. Yağmur da sonuçta Almeda'nın boğazına asılıyor. Almeda da onun bacağını eziyor böyle. Hani bir doğru olmayan hareketler var ama sonuçta yol deseni oraya çıkarmış yani. Şimdi burada bunu nasıl biz anlatacağız? Ben onu hiç çözemiyorum yani. Ya bu çubuğun oradaki bir insanın kafasına, gözüne gelebilmesi ve beklemiyorlar. Oradakiler hiç beklemediği bir anda karşılaşıyorlar böyle bir şeyle. Yani direkt kırmızı kartlık bir hareket. Oyun içinde kırmızı kartlık bir hareket, öyle söyleyebilirim yani.
O
Ben öyle görmüyorum.
Ya bu arada refleks, ben şöyle refleks derken o yüzden içgüdüsel bir refleks gibi tanımlayabildim.
Ben size katılmıyorum burada.
Yani mesela tokatı da böyle tanımlayabilirim. Hani bir yerde elin değdi, yanar çektin, o reflekstir. Tamam, bu öyle bir refleks değil bence de. Bu bilinçli bir hareket ama o içgüdülerine yenik düşerek o an rekabetle gelen bir refleks anlamında bunu tanımladım. Yoksa bizim gün içinde iğne battı elimi çektim refleksi değil. Yani burada bir ekstra çaba var. Burada takıldığı an ayağını çekmesi gibi bir durumda yok. Yerden alıp fırlattığı koca bir çubuktan bahsediyoruz.
Ben yerden alıp fırlatma, başka yere fırlatma konularına size katılıyorum ama ondan sonra oraya bilerek atma noktasında sizinle aynı yerde değilim. Çünkü çubuğun kontrolü onda değil. O böyle biraz uzağa atmak istiyor ya, çubuğun kontrolü onun elinde değil. O çubuk kontrolsüz şekilde oraya gidiyor.
İhsan, nasıl kontrolsüz?
Dikkat etmiyor diye ben eleştirebilirim.
Şimdi bak, şimdi kocaman bir çubuk var elimizde.
Uzağa fırlatıyor.
Bu çubuğu alıp, bak şimdi bak bu çubuğu,
Bir tarafından tutuyor, bir tarafından tutuyor. O tarafa fırlatmak isterken çubuk terse gidiyor. Çünkü kontrolü de değil. Yani daha önce öyle bir şeyle bir şeyi bir yere atmamış. Onun farkında değil.
ama bu çubuğu alıp da şu şekilde atmasını gerektirecek bir durum yok ki ortada.
Yavaşça izleyebilirsin. Ha oraya varım. Zaten dikkat
Yani
var.
etmemesi noktasında o.
çubuğu alıp şöyle de atabilir.
Evet, kenara da bırakabilir.
Yani havaya fırlat, yani burada şimdi o çubuğu bak burada şimdi artık hani o kadar ince detayına ben giremem.
Tamam, oraya varım. Dikkatsizlik doğru. Ama oraya atmıyor.
O anda niyet sorgulamak olur ama bu şimdi o çubuğu O kadar farklı alternatiflerle yumuşak bir şekilde zemine bırakabilir ki ve kolay olan da o bu arada. Hani zor olanı tercih ediyor bence.
Evet.
Zaman kaybettirecek olanı tercih ediyor.
Evet, bir çaba var yani.
Yani onu...
Bir şov var orada, evet.
Evet, o bir evet şov olabilir. Belki şov çabası.
Ama böyle şov olur mu ya?
Öyle diyelim hani en azından.
Bunu Asena'ya yaptıran duyguyu bulmamız lazım. O duygu da kıskançlık duygusu. Kıskançlık duygusunu o kadar yeniliyor ki bu zaman zaman nefrete dönüşebiliyor. Bu hareket bilinçli bir hareket. Size söyleyeyim. Asena'ya da tavsiyem o duyguyu bulup öldürmesi lazım.
Rekabet mi? Rekabet olarak tanımlamak istemiştim ama.
Tamam ama yani
Ya yarış anındaki tansiyon ve adrenalinle belki.
Ama yani bu çok soft bir geçiş oldu. Hani rekabetin sonu
Ama öyle yani o yüzden
ha, rekabet.
ölsünler olmaması lazım yani.
zaten hayır öyle bir o yüzden dedim arkadaş ortamında yorumluyorsak çok daha farklı yorumlardım diye hani.
Yani böyle bir
Senin söylemek istediğin ben söyledim galiba, değil mi?
Bayağı bir nefret. Ay ne uçtu?
şey uçmadı.
<laughs> Bana da gayipten ses.
İyi saatte olsunlar mı?
Şey uçtu gibi arkamdan. Bir şey değmedim arkama.
Hayır olsun 1.38.
<laughs> Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Ben baktım ya, ben bakıyorum.
Bazı arkadaşlar böyle maalesef ki. Şimdi biz şiddet istemiyoruz. Örneğin İsmail Balaban. Var mı VTR, izleyecek miyiz?
Geliyor, geliyor. Hemen yönetmenimiz Ceren'den rica edelim. Sevgili İsmail'le Ayşe'nin çizgiyi geçti tartışması var. Hep birlikte izliyoruz bakalım o anda neler yaşanmış. Evet sevgili İhsan, çizgiyi geçti mi geçmedi mi?
Evet, yani burada bir aslında tayin söz konusu. Yani bir atama var. O da şu, sezon başında Efecan'daydı biliyorsun hudut karakolları. Son birkaç gündür artık o İsmail'e geçmiş. Yani Efecan herhalde başka bir yere atandı. İsmail de buraya atandı. Ve dediler ki sen çizgilerden sorumlusun artık. Dün de hayali bir çizgiyle ilgili problem çıkarmıştı. Bugün de aynı şekilde takmış durumda. Ve özellikle de kaybettiklerinde. Bakın her yarışmacıların kaybettikten sonra verdikleri reaksiyon farklı. Mesela Adem kaybedince takım arkadaşlarına patlıyor. Sema kaybedince başka şekilde bir tepki veriyor. Diyor ki ben iyiyim ama bu atışta iyi değildim. Beni niye buraya sürdünüz gibi. O da aslında bir yerden sonra takım arkadaşlarına suçu buluyor. İsmail ise kaybedilince hep karşı tarafta arıyor. Atamıyorlar diye bağırıyor, çizgiyi geçiyorlar falan. Yani burada İsmail belki kaybetmiyor ama takım olarak kaybettikleri için yine aynı duyguyu yaşıyor. Ve dolayısıyla o da hatayı takım içerisinde değil karşıda arıyor bu sefer. Ya İsmail'le şöyle ufak bir tavsiyem var. Birincisi keşke bu karşıya verdiği tepkiyi bazen kendi hakkı yenildiği zaman da kendi takım içerisinde de verse, verebilse. İkincisi de İsmail de bence zaten hatasını şöyle anlıyor. Çok gereksiz bir ses yükseltiyor. Gereksiz. Sonra diyor ki ben eyvah gereksiz bir ses yükselttim diyor. Ondan sonra ses tonunu indirip normal konuşan Ayşe de diyor ki niye benimle bağırarak konuşuyorsun? Yok ele verdin artık kendini İsmail. Orada bağıran sen olmuştun.